Merhabalar, bugün evde çiğ köfte yapıyoruz. Önce ince bulgurumuzu ekliyoruz. Daha sonra sıcak suyu ilave edip karıştırıyoruz. Şimdi on beş dakika dinlendiriyoruz. Biber salçası ve domates salçasını ekliyoruz. Rendeleyip suyunu sıktığımız soğanı da ilave ediyoruz. Daha sonrasında nar ekşisi ve açıklamada bulunan baharatlarımızı ilave ediyoruz. Şimdi de sıvı yağ, zeytinyağı ve sarımsağı ilave ediyoruz. Ardından eklediğimiz malzemeleri karıştırıp yoğurmaya başlıyoruz. Domates sosu da ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz. Homojen kıvam alana kadar güzelce yoğuruyoruz. Çiğ köftemizi şekillendirip sunuma hazırlıyoruz. Afiyet olsun.